Evet. Merhaba arkadaşlar. Ee, ERSAĞ ürünleriyle ilgili çekimlerimize elimizden geldiğince devam ediyoruz. Ve ürünlerimizi size anlatmaya, tanıtmaya, so- aklınıza takılan sorular, sorularınıza yanıtlar var, bulmaya çalışıyorum. Bugün anlatmak istediğim ürünler sıvı el köpüğü ve sıvı el sabunu. Gerçekten el yüz temizlen, temizliğinde kullandığımız ürünleri kullandığınızda farkı kesinlikle göreceksiniz. Sıvı el köpüğü e, beyler tıraş köpüğü olarak da kullanabiliyorlar. E, Tıraş köpüğü olarak e, kullandıklarında çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Ayrıca e, ergenlik çağındaki çocuklarımızın yaşadığı sivilce problemlerinde sıvı el sabunu, sıvı el köpüğü e, yağlı ciltlere iyi gelmekte ve o sivilcelerin kurumasına yardımcı olmakta. Düzenli olarak yüzlerini, sivilceli bölgeleri sıvı el köpüğüyle yıkadıklarında inşallah bir an önce sivilcelerinden kurtulacaklar. Ayrıca buna ek olarak termal çamurumuz var. Ciltteki lekelerde, sivilcelerde sonuç aldığımız, ayrıca ilerleyen yaşlarda ciltteki kırışıklıklarda sonuç veren çok güzel bir ürün. Bunları da, bunu da tavsiye ederim yanında ek olarak. Tekrar el köpüğümüze dönecek olursak, el köpüğümüz bir basmada bin, bir litresi bin yıkama yapıyoruz el köpüğümüzle ve uzun süre gidiyor. Fakat bazı elleri kuru ciltler için benim önereceğim sıvı el sabunu. Sıvı el sabunumuz da çok beğenilen ürünlerden. Bir arkadaşım bu ürünlerle tanışmadan önce ellerinin bir türlü çatlak ve kurumasına fayda bulamadığını, ne kadar kremler kullansa da geçmediğini söylemişti. Ama dedi Serpil, sıvı el kabuğu sabunu kullanmaya başladıktan sonra inan ellerim ve krem bile dahi sürmesen yumuşacık her zaman ışıl ışıl ellere sahip oluyor, olduğunu söylemişti. Ben de çok mutlu olmuştum ERSAĞ ürünleri adına. Sıvı el sabununda birkaç arkadaşım kullandıklarını fakat yetiştiremediklerini, çocuklarına dayandıramadıklarını, çocuklar biliyorsunuz ellerini yıkamayı çok severler ve bizim bu aparatımız var. Bu aparatla şu şekilde, hani bizler bir damlası bizim yıkamamıza yetiyor sürdüğümüzde ve elimizi temizlemeye yetiyor. Fakat çocuklarımız bunu tabii şöyle bol bol döküyorlar. Bas, yıkatıyor, hatta yıkıyorlar, duruluyorlar, bir daha yıkıyorlar. Ne kadar çok kalabalık ailelerde, üç beş kişilik ailelerde daha bu büyük sorun olmak olduğunu söylediler. Ben de bunun için şöyle bir öneride bulunmak istiyorum.
Ben kendim gene sıvı el sabunu aparatında kullanmayı seviyorum. Yüz temizliğinde de çok güzel oluyor. Dikkat ettiğimiz için biz kullanmaya, ama benim de çocuklarım var. Onlar da ERSAĞ sıvı el sabunu kullanmaya bayıldıklarından biz de yetiştiremiyoruz. Şöyle bir çözüm bulduk. Sıvı el köpüğü aparatımıza ne yapıyoruz? Onun bir kapağı var şu şekilde. Bu kapağı sıvı el sabunumuzdan şöyle bir ölçek koyuyoruz. Şu şekilde bir ölçek sıvı el sabunumuzdan koyduk. Sonra bir ölçekte su koyuyoruz. Şu şekilde bir ölçekte su koyuyoruz. Ve kapatıyoruz kapağımızı. Ve bunu e, ne yapıyoruz? Çocuklarımıza diyor, çocuklarımız hem köpüğü daha çok sevdikleri için şimdi el köpüğümüze ne yaptık? Bir ölçek ne yaptık? Sıvı el köpüğümüze bir ölçek e, sıvı el sabunu e, koyduk. Bir ölçek de su koyduk. Fazla doldurmuyoruz el köpüğü aparatımızı. En fazla şöyle yarıya kadar koyun. Fazla koymayın. <clears throat> Ölçüyü bu şekilde yaptığımızda sıvı el köpüğü olarak çocuklarımız kullandıklarında hem daha uzun süre gidiyor hem de güzel gene aynı şekilde temizlemeyi sağlıyor. Ersağ'la hayat oh ne rahat.